Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyo-Royz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft mod tanıtımlarının yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımızda Niçirvan var. Nasılsın Niçirvan?
İyiyim.
Bugün, bugün sizlerle birlikte yün askerlerin olduğu bir modu deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi kırmızı Niçirvan olacak, mavi ise ben olacağım ve birbirimizle burada gör, bu sandıkta gördüğünüz askerlerle dövüşeceğiz. Ama videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoluk hedefimiz kaç like olsun Niçirvan?
Tabii ki de üç like. Mod tanıtımlarında pek like istemeyiz.
Yani biz daha çok eğitici ve öğretici bir kanalız değil mi?
Aynen.
Daha neyse. Lan niye şimdi alıyorsun? Koy yerine.
Ne?
Tamamdır. Ama ilk önce şu askerlere geçmeden önce şuradaki eşyaları tanıtayım sizlere.
Birisine benimki şey.
Created with free version for non-commercial use.
Birincisi aha da bu gördüğünüz gibi tarpanımsı yapı. Bu bu kafaya takılıyor. Aha da böyle taç şeklinde. Artık kralım ben.
Acaba
Zenci bir kral oldum şu an.
Ark
Buradaki bir silah.
Oha, sıkabiliyorsun.
Burada bir piyade tüfeği galiba. Burada da bir mızrak var. Böyle atılabiliyor.
Acaba bunları askerlere verebiliyor muyuz?
Şuradaki boş ver, hiç denemeye gerek yok. Sonra deneriz belki. Bu eşya ise or, buradaki göreceğiniz askerleri anında yok etmeyi sağlıyor. Maç sırasında göreceğiz.
Örnek gösterelim mi?
Yok, sen örneksin.
Ne? Ben hemen mavi.
Tamam, o zaman ben mavi as ben mavi tarafım mavi asker aldım. Ve bir tane de binek alır rastgele. Ben aha da Clay Hawk. Bu asker aldım. Clay Hawk diyor.
Playfield Cannon. Bu ne biçim isim lan? Bu ne biçim top arabası?
Tamam. Şöyle. Gördüğünüz gibi askerlerimiz böyle. Ellerinde otomatikman eşya var. Bam. Bam. Bam.
Bir, iki, üç,
Tamam, hepsini koyduk. beş tane de binek koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam, beş tane de binek koyduk.
Bu ses ne lan?
Bilmem. Tamamdır. Ben askerlerimi hazırladım. Bineğimi yerine koyuyorum. Sen de bineğini yerine koy. Koy. Bineğin yerine koy. Niçirvan.
Signals.
Orada niye duman çıkıyor?
Harbi lan. Galiba şey kanondan dolayı.
Olabilir. Tamamdır. O zaman üç, iki, bir. Başlattım. Lan. Ha tamam. Haydi askerler savaşın.
Seninkiler çıkmadı.
Dövüş.
Created with free version for non-commercial use.
Fight fight. Aba. Oha lan, uzaktan sıkıyorlar. Görüyorsunuz işte.
Oha, sen domuz atmışsın. Vay haramcı.
Haramcı ya lan.
Aa, sen...
Olo oy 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 oy, sizi deldik geçtik resmen.
Bizim savunma iyi galiba. Çünkü toplar var. Toplar vurun.
Oha lan, toplar topların çok güzel gözüküyor. Tövbe tövbe, ben ne derim ya.
Oğlum benim neden beş tane?
Oğlum benim askerler galiba ölüyor. Ben orada bir tane asker cesedi gördüm.
Oğlum benim neden beş tane topum yok?
Ya Zeytlere. Belki öldürmüşüzdür.
Ya oğlum daha içeriye daha pek şey giremediniz.
Tamam. Bakam. Benim mekanda asker kalmış. Vallahi asker kalmış benim mekanda. Bunlar ama uzaktan sıkıyorlar aynen. Bak şu an onlar da içeri doğru gidiyor. Lütfen sen galiba işin bitti senin.
Evet de benim toplar nerede ya? Benim toplar yok.
Oha lan. Oğlum sen içinden geçtik dışından çıktık resmen birader.
Bırak bırak. Pes pes. Sen tabii zombi hıyar. Sen gittin. Tabii.
Elelelelele. E şöyle eşyaları alayım. Bakın buralarda kaldı mı? Yok kalmamış. Tamam buradan çıkalım. Bacadan girdik buradan çıktık. Sen eşyalarını koy buraya.
Vıy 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 vıy. Gitti zombi kullandı. Pardon lan zombi kullandı.
Tamam kattım her şey. Tamam o zaman ben bu mavilerin uzaktan akrabası olan açık mavileri aldım. Ve ekstradan da taş atlardan aldım.
Ben de. Ben de.
Ha bu arada şu an bir sıfır beş, kim beş tane maç yapacağız. Kim daha fazla alırsa o kazanıyor. Bu kadar.
Ben develeri aldım.
Deve. Bedevi misin olsun sen?
Created with free version for non-commercial use.
Evet arkadaşlar şöyle bu açık mavileri koyalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi beş tane de bine koyacağız. Biliyorsunuz artık. bir, iki, üç, dört, beş.
Aa, benimkiler içeride kaldı.
Lan sen koymasını bilmiyor musun? Allah kahretmesin. Tamamdır, şöyle bineklerimizi yerinize koyuyoruz. Şöyle bakalım Niçran ordusuna.
Bir, iki, üç,
Güzel. Senin develerin yalnız gözükmüyor, yerde konuluyor.
beş.
Hadi hızlı ol. Bitti mi? Kapakları kapatalım. Ve şimdi savaşımıza başlayalım. üç. Ya geri sayım yapacaktım. Ne güzel Acun taklidi yapacaktım Allah Allah.
Ya seninkiler çok daha çıktı.
E yani sen kendini kapattın bana.
Ya sen hile var ama.
Abartma ya.
Oha lan. Ya vallahi şey hile var.
Ya sen kapatıyorsun sonra geliyorsun suçu bana.
Yo ben açtım sen kapattın.
Tövbe estağfurullah.
Allah'ım ya.
Ya sen şu an savunma savaşı yapıyorsun işte, Allah Allah ne güzel.
Aa seninkilerden iyi kayıplar gelmeye başladı Benimkiler zaten kayıp gelmeye başladı.
Senin base'inde şu an kimse kalmadı. Ama bakayım benim base'imde.
Şimdi ucu ucuna kalmışlar.
E, birkaç tane mızrakçı kaldı, yok. Görüyorsun savaşı.
E seninkiler tabii önceden çıktı. Sen git.
E ne alaka mesela?
Hileci, hileci.
Allah Allah.
Ben bunu saymam.
Görüyorsunuz nasıl mızrak atıyorlar.
Ben bunu saymam.
Created with free version for non-commercial use.
Hem Niçirvan'ın askerlerinden hem de benim askerlerimden gidiyor. Ayıptır yani. Bu bayrakçılar ne işe yarıyor mesela? Bu bayrakçıların en önde gitmesi gerekmiyor mu? Böyle bayrağı dikecekler, burası artık bizim mekan, anladınız mı demesi gerekmiyor mu? Neyse. Bakalım. Oğlum çok hoş duruyor.
Fes, yemin ediyorum ki Fes Allah senin belanı versin.
Niye bela okuyorsun ya? Şöyle bu sefer de kimi alacağız? Bu sefer de bu açık mavilerin uzaktan akrabasını aldım. Bir tane de ne alayım biliyor musunuz? Ee, bu ne? Katapult alayım.
He, ben de Timur'un fillerini aldım.
Uy.
Bir de sarıları aldım.
Abimiz de ağır başladı.
Ben akraba almadım. Bizim kırmızıların akrabaları vatan haini.
<laughs> Tamam. Şöyle katalım.
Bir.
iki, üç ve dört. beş tane de binek. bir. Bakayım şunların katapultuna.
Bir.
Çok hoştur ya bunlar. Bak beyaz oluyor, bir tanesi binince bunun rengi onlardan oluyor değil. Kaç tane kattım lan? He, beş tane kattım ben.
Dört. Beş.
Tamamdır. Binekleri lütfen sandığımıza geri katalım.
Tabii çıkabilirsek.
Bakalım. Oy, sapsarı bir ordu var karşımızda.
Kırmızıların tabii akrabalarından hayır gelmeyeceği belliydi.
Tamam hadi üç, iki, bir başla. Bak kendini kapatıyorsun sonra suçu bana atıyorsun.
<laughs> Aa, bu sefer eşit başladı gibi.
Allah'ım yarabbim. Hep sefer işte başladı. Bakalım hiç filleri korkak mı? Yok değil. Allah Allah Allah.
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum şu fillere bak lan. Üstüne kaç kişi binmiş bunu?
Eee ya şu an şey izliyoruz.
Oha.
Yıldırım Beyazıt versus Timur.
Timurhan. Ankara Muharebesi renklendirilmiş versiyon.
Siyah Siyah şöyle bir sıkıntı var.
Ama ilk önce senden öldü ha. Yo benden ölmüş ilk önce. Ne?
Ankara'da deniz yok.
<gasps> Dürü dürü dürü. Oğlum ben katapultlar ne iş yapıyor?
Taş atıyor.
Katapultlar vuruyor mu? Oğlum bak filin altında kalacaksın. Hey sen. Sen sana diyorum. Aa, filin altında kaldı valla.
Hey sen o koca kıçını kaldır ve spor yap.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Oha lan senin maviler.
Aslında sizin filliler taktik yapıyor ha. Tüm okçuları filleri fillere binmiş, öyle gidiyor yanlarına. Yerdekiler de yerlere binmiş yani.
Ana bizimkiler çalmaya mı başladı lan?
Oğlum. Oğlum adamı sıkıştırıp öldürdüler lan. Adamı sıkış.
Evet. Bizimkiler şey ne denir? Tüm kaynakları tabii engelliyorlar. Ama bizimkiler çalmaya başladı.
Nasıl lan? Oha! Lan bizim katapultları çalış şerefsizler.
Oha.
Oğlum siz hain çıktınız ya. Öf, siz kazandınız. Şöyle ben kimi alayım? Artık mavilerin en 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 uzak akrabası Purple.
Evet.
Ya da ben siyah alacağım. Sen sen ben siyah alayım, sen beyaz al. Allah'ını seversen.
Aynen. Hatta ben de beyaz, hatta ben de beyaz at alayım mı?
He. <laughs>
<laughs>
Şöyle lan kapamayı unutmuş. Az kalsın gene sıkıntıya girecektik.
Abi ya.
Oradaki tuzak kapısını kapattın.
Ben kapattım.
Aferin. Şöyle o zaman ben kendi zenci ay yani şey askerlerimi koyayım. bir, iki, üç, dört tane.
Created with free version for non-commercial use.
bir, iki, üç ve dört.
Bir,
Şöyle ben kendi askerlerimi koymuş bulunmaktayım.
iki, üç, dört ve beş. Oğlum bunlar harbi beyazla.
Atlılarımı koydum buraya.
Sen bu şey.
Oy. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Siyah versus Allah kahretmesin, burayı kırdım. Yanlışlıkla burayı kırdım.
Sen beş olan mı kazanıyordu?
He, beş olan kazanıyor.
E o zaman bayağı uzun sürer.
Yo, beş tane maç yapacağız. Kim daha fazla kazanırsa o kazanıyor. Bakalım. Niçvan'ın beyaz ordusu versus benim zenci ordum. Bakalım kim kazanacak.
Büyücü geldi lan.
Bam bam. Bakalım. Haydi zenciler, ben size güveniyorum. Siz beyazlardan kas, daha kaslısınız. Siz indirirsiniz. Yalnız senin o o ne lan? O at mı yoksa şey mi? Fil mi? O ne lan? Bir benim askerlerime bak, bir de onların askerlerine bak. Bu ne?
Harbi lan toprak at niye bu kadar küçük? Onu bu at değil.
Oğlum.
O at değil siyah. O tay.
<laughs> Oğlum ben ne tayır lan, benim atım at değil, eşek bu eşek.
O tay. O tay siyah ve o tay. <laughs> Katır katır.
Aa bak şurada kaytırmaya çalışıyor. Oy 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 oy, araya aldılar benimkisini valla. Oğlum maşallah maşallah. Korkusuz korkusuz askerim. Adamların base'ine girdi. Bakın burada savaş. Burada savaş. Biraz niçin.
Bizim mallar gitti. Bir tanesine odaklandı. Hah geliyorlar.
Tamam geliyorlar.
Destek.
Bak oradaki asker o gitti, onların hepsini çekti. Biz orada kazanıyorduk. Ya. Oradaki fedai.
Oradaki akıncı.
He. <laughs> Bakalım ne olacak.
<laughs> Akıncıların sonu siyah.
Created with free version for non-commercial use.
Hayır lan. Oğlum benim zenciler gitti.
<laughs> Bu şey Afrika sömürge savaşları var ya.
Aynen.
Gidiyorlar tüm her şeyi sömürüyorlar.
Oğlum bu nedir ya? Ayıptır be.
Sizinkileri beyza almaya başladık.
He valla bizimkiler bezi bastı artık. E ben sur veririm. Hırsızlık saçıyor. Şu an iki iki berabere. Ama koydum askerleri. İşte benim bir planım var ama.
Koyuyor.
Bam.
Ne ki?
Sen istediğini al şu an.
Hmm.
Fil alma yeter.
Bakayım burada en güçlü kim duruyor? Develer beni sattı. İki attan hayır gelmez.
Bakalım.
Fili seçemiyorum.
Acaba ne alacak?
Yok be, kırk taş at.
Ya!
Gittim kaleye balista katapult aldım. Al otuz bir tane beyaz var lan.
Allah'ım yarabbim.
Oyunun terbiyesizliği işte.
İşte burada özel askerlerimiz var. Niçin bunları bilmiyor. Bunlar çok güçlü askerler.
Sen ben yeşil balista aldım.
Yap.
Bizimkiler önce çıkarsa hoş olur.
Benimkisinde her türlü ırktan mensup kişiler var. Öyle. Bunlar niye uzun lan?
Osmanlı mı? Hani hiç kimse asimile olmadı ya.
Lan yürü git bir sen de boş boş espri yapsın sen de. Bende her türlü ırktan var şu an görüyorsunuz. Yeşil var, siyah var, beyazı var, zencisi var, Ermenisi var, Kürdü var, Türkü var, Yahudisi var. Öyle karışık. Karışık söyledim abimize. Şöyle bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş.
Niçvan ordusu aha da böyle değişik bir ordu sistemine sahipsin Niçucan.
Siyah benim balistalar herkes koşmaya başlıyor lan. Çok savaş istekliler. Bir de seninkine bakalım. Uy tipsizlere bak.
Gerisi ama kazanacağımdan eminim. Şöyle bir iki üç başlattım.
Oğlum bunlar niye bizim? Oğlum bunlar sanki bizimkilerden daha büyük ha.
Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Hadi
E
Created with free
askerlerim koy.
oğlum siz...
version for non-commercial use.
Sen bizimkiler orada ayin yapıyor. Bir tane blok kırayım mı? Belki sıkışmışlardır.
Aa, şu öndekilerini kırdım. Ha tamam. Başladı şimdi. Şunları kırmak gerekiyormuş. Ha. Aa bak saldırıya geçtiler. Şu an ordunun içerisinde yok. Bak köşeye sıkıştırdılar.
Şunları da kırdım ki daha rahat yürüyebilsinler.
Arkadaşlar bu arada bunların ismi zombi. Yani zombi ne yapar? Adamı kendi safına çeker. Gördüğünüz gibi adamları kendi safına çekti. Ve şimdi sizin içinizden geçeceğiz.
Oo bu zombiler hızlıymış yalnız.
Oğlum bak görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Anlatmaya gerek yok.
Zombi istilasına karşı yeşiller. Balistalar bir şey yaparsa tabii.
Bakalım. Bu balistalar büyük ok atıyor bilmiyorsanız. Ama ok atacak halleri yok gibi. Aa bak bir tane zombi sızdı buraya.
Şimdi öldürecekler.
Sizinkiler savunuyor lan.
Güzel savun ya ha.
Belki sizden biri öldürmüşlerdir. Bak sizden öldürüyorlar.
Eyvallah öldürdüler. Ama biz sizi zombiye çeviriyoruz. Şu an burada zombi kıyameti yaşanıyor. Bak hepinizi teker teker zombiye çeviriyor. Görüyorsunuz böyle elleri havada olanlar zombi oluyor. Bak görüyor musunuz oha.
Oha oha ne oluyor lan? Meydan savaşı dönüyor.
Zombi kıyameti. E sen bence sır ver. Bak senin balistalarına kadar aldık.
Direneceğim oğlum.
Bak şurada sıkışmış birkaç tane okçum var. Mızrakçın da var. Aa bak. Düşürüyoruz şu an. Hayır şuradaki balistaları öldürün.
Created with free version for
Yıkın arkadaşlar.
Balista.
non-commercial use.
Yıkın. Yıkın arkadaşlar.
O bizim balistaları çalmaya çalışıyorlar lan.
Vur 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 vur.
Aa bizim balistalardan birisi gitti. Yenisi bitti.
Oha. Gördünüz mü? Aha. Balistalarınız ölüyor. Öldü. Ve öldü.
Hepsi gitti.
Tüm askerlerin birer birer heba oldu Niçirvan. Ve bu savaşın galibi Siyo-Royz oldu.
Tek sebebi ne? Bir ve ikinci askerleri hainliği, bir de zombi. Ben bakmak istiyorum ya. Haydi ne olur. Sen zombileri kullanmasaydın bakalım kazanabilir miydin?
Bakalım attım. Hep şey olmadı.
Kral tacını ver.
Bakalım hangisi kral? Şu. Al.
İkincisi var.
Verdim. Hatta içine de asker koydum.
Ya.
Yok. Neyse biz kapanış yapalım Niçirvan, gel.
Ya ben... Sen zombiyi kullanmasaydın acaba ne olurdu ya?
Yahu ben daha güçlüsünü alacaktım. Seni indirecektim. Neyse arkadaşlar videomuz artık bu kadar olsun. Lan bu ne?
Muhtemelen sen muhtemelen şeyini...
<laughs> Oğlum etrafa sıçmış gibi gözüküyor. <laughs> Neyse arkadaşlar video bu kadardı.
<laughs>
Bu tarz daha fazla gelmesini istiyorsanız ve lütfen birazcık daha delirtmemi istiyorsanız bu videoya like atın. Haydi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.